Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Hepsiburada nokta com tarafından mağdur oldum. Daha önceki videoyu izleyenler varsa buna vakıftır. Şimdi Hepsiburada nokta com'un cazip sunduğu, işte kredi kartı limitim gitmesin, nakit para bağlamayayım diyenlere cazip olarak sunduğu hemen al sonra öde yöntemi var. Burada belli bir miktar vade farkı koyuyor. Hizmet ücreti vesaire diyor. Sana ürünü tedarik ediyor. Fakat örnek veriyorum, yani otuz bin liralık bir üründe beş bin lira gibi bir vade farkı ödüyorsun. üç dört taksite bölüyor. Yani kiminin işine gelir, kiminin işine gelmez. O anki hesabına bağlı herkesin. Ama olası bir durum yaşarsanız, e, ortak satıcılardan ya da kendisinden de almış olsanız, siz oldu ki üründe bir sorun çıktı, iade ettiniz. Değişim talebini size zaten sormuyor. Kendi kafasına göre kararlar veriyor bunlar. Sonra o vade farkını, o işlem ücretini senden tahsil etmek için uğraşıyor. Kendi kendine bir yasa, hüküm kurmuşlar. E, yani kendileri çalıyor, kendileri oynuyor. Ben anlamadım yani. Ülkede sanki hukuk yok, kanun yok. Bunlar kendi kendilerine her şeyin kararını verebileceklerini sanıyorlar. Biz bu konuda kendileriyle mahkemelik olduk zaten. Gerekli mücadeleyi de vereceğiz. Çözüm hiçbir şekilde üretmediler, üretmiyorlar. Yani bir zınarır, iki zınarır, üçüncü de kulağının üstüne yatar. Bizim söylediğimizi kabul ederler diyor. Kendilerince bunlar, akıllarınca. Öyle bir dünya yok. Şimdi tüketici kanununun korunması gereğince herhangi bir ürün ayıplıysa, kusurluysa bu ürünün aynı özelliklere sahip farklı bir markasıyla ya da misliyle değiştirip ücret iadesi sağlamak mecburiyetine zorunlu yani. Kanun hüküm vermiş bu konuda. Bunlar kanunu da tanımıyor. Bu konuda dikkatli olun. Yani aldatılmak, dolandırılmak istiyorsanız Hepsiburadadan özellikle bu yöntemle alışveriş yapabilirsiniz. Dinleyenler için teşekkürler.